Anadolu'da yeni bir güneş daha doğuyor. Güneş muhteşem ışıltısıyla erenler, evliyalar şehri İskilip'i selamlıyor. Mesafelere sığmayan güzelliği, yemyeşil yaylaları, göz alıcı renkleriyle kucaklıyor sizleri. Yüksek dağlarla çevrili bitki örtüsü ve tarihi dokusu günümüze uzanan mimari yapısıyla araştırmacıların müze kent, fotoğrafçıların saklı kent olarak nitelendirdiği Anadolu şehri İskilip. Ressam Bedri Rahmi Eyüboğlu, resim için bundan olağanüstü bir yer daha düşünemezdim dediği kadar eşsiz şehir İskilip. Yemyeşil doğası, göz alıcı yaylalarıyla Anadolu'dan kucaklar sizleri İskilip. Paflagonya tarihine ait kitaplarda sağlık ilahı manasına gelen Asklepios olarak adlandırıldığı belirtilmektedir. Milattan sonra 2. yüzyılda ise Bitinya sınırları içinde bulunan İskilip, Bizans çağında ise Neoklaoniopolis ismiyle anılmıştır. 1075 tarihinde Selçuklu komutanı Gümüştekin Ahmet Gazi tarafından fethedilmiş, Yıldırım Beyazıt zamanında Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Belediye 1872 yılında kurulmuştur. 1921 yılına kadar bağımsız bir sancak olan Çorum, Cumhuriyet'in ilanından sonra il olunca İskilip'te Çorum'a bağlanmıştır. Osmanlı'nın son dönemi Redif Kışlası ise restore edilerek günümüze kadar gelmiştir. Bütün görkemiyle köyleri ve şehir merkezini kucaklayan Kösdağ, Deveci, Sakaröküz Dağı'nın eşsiz gürgen ağaçlarını geçerek Kızılırmak Havzası'na uzanan yeşilliklerle dolu Karadeniz iklimiyle sizleri karşılayan İskilip, 14 mahalle ve 64 köyden oluşmaktadır. İlçenin geçim kaynağı tarım ve hayvancılık olmakla birlikte ayakkabı ve ahşap işçiliğiyle ön plana çıkmaktadır. Endemik bitki örtüsü Osmanlı döneminde Akşemseddin Hazretleri ve Ebu Suud Efendi'nin dikkatini çekmiş ve burada bulunmuşlardır. Akşemseddin Hazretleri'nin oğlu Nurul Hüda Türbesi Evlik Köyü'nde, Ebu Suud Efendi'nin annesi Sultan Hatun Türbesi ise İskilip'te Şeyh Yavsi Camii bitişiğindedir.
Gelenek ve göreneklerine bağlı kalmaya çalışan İskilip, Arasta kültürünün en çok olduğu Anadolu şehirleri arasında yerini almıştır. Demirciler, bakırcılar, kalaycılar, semerciler, dikiciler, salliler, ayakkabıcılar arastalarıyla günümüze kadar gelmiştir. Meraklılarını kendine hayran bırakan, bin bir çeşit işlemden geçerek tamamlanan el yapımı bıçakları ise tüm dünyaya uzanıyor. El emeği, göz nuruyla hazırlanan oymacılık ürünleri kendine hayran bırakmaya devam ediyor. Ünlü gurmelerin vazgeçilmezleri, coğrafi işaretli ürünleriyle zengin bir mutfağa sahip İskilip, kendine özgü sunumuyla erişte, mantı, tarhana, kozalak şurubu, yırtma, çilek, keşkek, İskilip turşusu ve İskilip dolmasının damak çatlatan lezzetleri sizleri beklemekte. Tabiatı ve coğrafyasıyla ülkemizde ilk ve tek olarak gastronomiyle doğa yürüyüşlerini birleştiren yeşil yaylaların ve doğa tutkunlarının doğa yürüyüşü, bisiklet, ATV tutkunlarının keyifle spor yapabilecekleri 53 kilometrelik Kızılırmak Havzası gastronomi yürüyüş yolu ve 13 kilometrelik İstak Yeşil Yolsa sporcuları kendine hayran bırakmaktadır. 2099 metre yüksekliğiyle Kös Dağı zirve için kullanılırken Sakar Öküz, Kral Yolu, Saklıbahçe, Yalak Yayla, Ayran Gölü'nü takip ederek Karayanık şelalelerine ulaşan doğa tutkunlarını eşsiz görüntüsüyle Asarkaya beklemektedir. İskilip sizleri Kadir Şinas halkın gönlünde misafir olmaya bekliyor.